Hepinize merhaba. Ege'den Edebiyat Esintileri programımıza tekrar hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir konukla biz bugün karşınızdayız. Konuğumuz öğretim görevlisi, öğretim üyesi Doktor Özlem Gümüşçubuk, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı, Ege Üniversitesi.
Öğretim üyesi hocam.
Hoş geldin Özlemciğim.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
<laughs> İyiyim ben de, çok teşekkür ediyorum. Özlem Hanım'la bugün biraz ırk üzerine yaptığı doktora tezinden ve orada ele aldığı şeylerden, eserlerden birazcık bahsedeceğiz.
Evet. Irklar arası evlilikler.
O bize konuyu biraz daha açacak ama önce birazcık tanıyalım kendisini arzu ederseniz.
Tabii hocam. 2001 yılında Ege Üniversitesi'nden mezun oldum. Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünden.
Hı hı.
Daha sonra yüksek lisans ve doktoramı 9 Eylül Üniversitesi'nde tamamladım. Yine aynı bölümde.
Hı hı.
Sevgili Nilsen Gökçen hocamın eşliğinde doktora çalışmamı bitirdim 2009 yılında. Bu doktora çalışmasında da karma ırk evlilikler, çağdaş Çinli Amerikalı yazarların romanlarına nasıl yansımış, ne gibi sorunlar ele alınmış, bunun üzerine çalıştım. Şimdi Ege Üniversitesi'nde ders vermeye devam ediyorum. Çeşitli dersler vermeye devam ediyorum.
Hı hı. Hangi dersleri veriyorsun mesela?
Mesela İngiliz Edebiyat Tarihi, ondan sonra Amerikan Temaları diye bir dersimiz var.
Hı hı.
Bu derste de işte Amerikan yol romanlarını inceliyoruz.
Hmm.
Sadece Amerika ile sınırlı kalmayıp biraz Türk kültürüyle de karşılaştırıyoruz aslında.
Bizde de yol edebiyatı var mı? Yani Amerika'daki gibi böyle kıyaslanabilecek.
Tabii <laughs> yani var hocam.
Herhalde her yerde. Hı hı.
Özellikle öykülerde daha fazla, filmlerde, yani sadece edebi metinler kullanmıyoruz.
Hı hı.
Filmler, şiirler pek çok çeşitli, tabii tabii uzun ince bir yoldayımdan başlayıp <laughs> devam ediyoruz.
Hı hı. Türkülerde de mesela. Evet. <laughs> Hemen o geldi aklıma.
O derste çok seviyoruz. Daha sonra ikinci dönem öğrenciler kendi sunumlarını yapıyorlar o derste.
Hı hı.
Sonra metin analizi var, roman incelemeleri derslerimiz var. Bu şekilde hocam.
Hı hı. Öğrenciler sunumlarını yaparken mesela kendi seçtikleri bir konu üzerinden mi yapıyorlar yoksa siz bir konu veriyorsunuz, onlar hazırlıyorlar mı?
Kendi ilgilendikleri bir konuyu seçmelerini tavsiye ediyorum ben. Tabii ki yani önemli olan bizim için onların heyecan duyarak araştırma yapmaları.
Hı hı. Evet.
Tabii bunu önceden görüşüyoruz. Bir outline hazırlıyorlar ve değerlendirildikten sonra benim de onayımla birlikte araştırmaya başlıyorlar daha sonra.
Evet. Hmm. Mesela senin de gözlemlediğin öğrencilerin çokça böyle tercih ettiği, hani ille bu konu mutlaka bu senede ele alınır diyebileceğin bir konu var mı öğrencilerin çok sevdiği, tercih ettiği, yoksa çok öyle?
Yani aslında seneye ve zamana göre değişiyor hocam.
Evet.
Kimi zaman film çalışmaları, kültürel karşılaştırmalar ön plana çıkarken kimi zaman edebiyat incelemeleri ağır basıyor.
Hı hı.
<clears throat> Mesela son dönemlerde biraz şeye de ilgi duymaya başladılar. Türk-Amerikan ilişkilerini karşılaştırıyorlar, inceliyorlar.
Hı hı hı. Evet.
Biraz da <laughs> evet doğru.
Çok da gündemde olduğu için herhalde.
Bir de mesela tabii yüksek lisans çalışmalarını ne doğrultuda yapmayı planlıyorlarsa biraz da ona ön hazırlık gibi görüp ona göre konu seçmeleri de uygun oluyor hocam.
Hı hı. Evet, öğrenciler mesela daha böyle oturmuş, bizde de mesela İngiliz edebiyatında da hani daha işte ne bileyim kanonun içerisinde diyebileceğim konulardan ziyade daha güncel şeyleri tercih ediyorlar.
Hı hı. Doğru, doğru,
Hani seçmeli derslere olan eğilimlerinden ve oradaki yoğunluktan anlıyorsunuz.
doğru,
İşte mutlaka bu science fiction'a yöneliyorlar, Irish, İrlanda edebiyatına yöneliyorlar.
doğru,
Gotik romana ilgi duyuyorlar. Film çalışmaları çok ilgilerini çekiyor.
doğru.
Daha tabii hani evet,
Çok lisans programında ele alamadıkları şeyleri araştırmak istiyorlar aslında.
evet, evet. Hı hı.
O bakımdan tabii bir zenginlik bölüm içinde.
Kendilerinden daha fazla şey katabildiklerini düşünüyorlar zannediyorum oralara.
Doğru.
O yüzden oralarda daha heyecanla çalıştıklarını düşünüyorum ben de.
Kesinlikle çok haklısınız.
Haklısın. Şimdi sen bu ırk konusunu mesela doktora tezini ne zaman bitirmiştin?
2009 yılında bitirdim.
2009 çok öngörülü. <laughs> Şimdi bugünlerde koronanın da etkisiyle Çin tabii çok gündemimizde ama biz özellikle bunu seçmemiştik aslında seninle konuşurken. Çünkü ben doktora konunun Çinli Amerikalıların edebiyatı üzerine olduğunu hiç bilmiyordum açıkçası. Ama öyle bir denk geldi ki hani hem bu bütün dünyayı saran şey
Doğru.
<laughs> olgu ve de senin işlemiş olduğun konular sanki örtüşmüş gibi oldu.
Doğru.
Şimdi de hemen hani internette şurada burada görüyoruz. İşte filanca yazar bunları şu kadar zaman önce yazmıştı.
Evet.
İşte şu uzman bunu çok zaman önce öngörmüştü. Hani sanki bütün bunları bilmek, öngörmüş olmak bugün bir şeyi değiştirecekmiş gibi bir furya var. <laughs>
Aslında hocam doktora araştırması sırasında benim niyetim sadece Çinli Amerikalı yazarları ele almak değildi ama seçtiğim temalar işte ırklar arası evlilik üzerine yoğunlaştığım için Roman okumalarım sırasında baktım ki her elime aldığım roman Çinli Amerikalı yazarın bir romanı ve sonuç olarak doktora tezimi de sadece o grupla sınırlandırmayı uygun buldum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü tabii ki diğer ırklardan insanlar da bu konuları işleyen romanlar var ama ben biraz tezi sınırlandırmak anlamında Çinli Amerikalıları çalışmayı uygun gördüm.
Hı hı. Evet.
Çünkü işte Maxine Hong Kingston'ın The Woman Warrior romanından sonra artık daha güncel temalar, daha yeni konular da tartışılmaya başlandı bu yazarların romanlarında.
Evet. Hı hı.
Bunların en önemlisi de aslında ırklar arası evlilik. Irklar arası evlilik Amerikan toplumuna çok uygun bir şey olarak görülmekle birlikte, çünkü Amerika bir işte özgürlük ülkesi olarak hani hep bize stereotipik olarak öyle tarif edildiği için.
Evet. Hı hı. Demokrasi timsali, özgürlük timsali, özgürlük heykelinin olduğu yer.
Aynen öyle. Evet.
Tabii yani.
<laughs> Ama evlilikler ya da ilişkiler söz konusu olduğunda aslında bu kadar da özgür bırakmıyorlar bireyleri. Yani bu Werner Sollars'ın consent versus descent, yani rıza ya da onay ve işte soydan gelim ve soya bağlı olarak ailevi bağlılıklar karşıtlığı var.
Hı hı.
Bu evliliklere onay verilmesi sadece iki beyaz kişinin evlenmesinde söz konusu ya da bu özgürlük ancak o zaman onlara tanınıyor.
Hmm.
Aslında tezin temel argümanlarından bir tanesi budur. Çünkü görüyoruz ki mesela tarih boyunca mesela işte bir zenciyle beyaz birlikteliği kesinlikle böyle bir şeye onay verilmiyor.
Hiç hoş görülmüyor, evet.
Hatta yasalarla yasaklanıyor.
Hı hı. Hala böyle sanıyorum, değil mi? Yani görünürde evet ama evet.
Yani yasal olarak olmasa da biraz ön yargıyla baktıklarını söyleyebiliriz bir bakıma.
Evet. Hı hı.
Zaten romanlarda da mesela karma ırk ilişkileri çok olumlu bir gözle bakılmıyor. Hatta onları tuhaf kelimesiyle tarif ediyorlar.
Hmm.
Yani karma ırk evliliklerin aslında çok uzun bir geçmişi var aslında yasal olmamakla birlikte. Ama mesela işte o Crevecoeur'un bahsettiği erime potası aslında daha yeni başlıyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Çünkü 1960'lardan sonra daha ırklar arası evlilikler yükselişe geçiyor ve
Hı hı.
yükselişe geçtikten sonra yaygınlaşıyor ve toplum tarafından yavaş yavaş kabul görmeye başlıyor.
Benimseniyor, evet. Ama sosyal bilimlerde, sosyal ve kültürel alanlarda olgular hep böyledir. Hani düşünülür, kavramlar ortaya atılır. Mesela melting pot çok eski bir sözcüktür.
Doğru.
Erime şeysi, erime potası mı dedik?
Öyle dedi.
Erime potası mesela çok eski bir terimdir, kavramdır. Ama uygulamaya geçmesi, insanların bunu benimsemesi için uzunca bir zaman gerekir.
Doğru.
Yani birkaç jenerasyon bunun işlenmesi, benimsetilmesi ve en sonunda da uygulamaya geçmesi söz konusudur.
Evet.
O yüzden belki de bizim öğrenciliğimizde daha o zaman bile çok eski olan bu terim daha şimdi şimdi hani karşılığını bulmaya başlıyor ki hala bile değil.
Hı hı. Doğru.
Hala ırk üzerinden Amerika'da çok çatışmalar yaşandığını görüyoruz, izliyoruz hepimiz.
Tabii ki.
Hani biz bunları daha çok, yani benim çocukluğumda mesela Kökler filmi vardı.
Hı hı.
Alex Haley'nin kitabı, siyahlar ve beyazlar arasındaki o hani inanılmaz karşıtlık ve çatışma.
Karşı.
Biz sadece onlarla ilgili olduğunu düşünmüştük. Ne zaman ki bu sıralara geldik, bir de gördük ki meğer Amerikalılar ya da Avrupalılar diyelim, Amerika'ya gelmeden önce orada bir yerliler denilen bir kızılderili insanlar diye adlandırılan birileri de varmış ve onlar çok büyük bir kıyıma uğramış gerçekten de.
Bütün doğru. Doğru.
Sonra görüyoruz ki Amerika'ya gelenler sadece Avrupalılar değilmiş.
Tabii ki farklı ırklar geliyor.
Çinliler gelmiş, Japonlar gelmiş ama Çinliler çok yoğun bir şekilde 19.
Evet.
yüzyılda mı başlıyor?
19. yüzyılda başlıyor hocam.
Evet.
Özellikle bu demir yollarının yapımı sırasında çok ucuz işçi olarak çalıştırıyorlar onları.
Hı hı. Ah ah.
Bir de duydukları efsanelerden bir tanesi de bu Kaliforniya'daki işte altın arayışı onları en büyük tetikleyen sebeplerden bir tanesi.
Altın.
19. yüzyılda bu iki temel sebeple geliyorlar. Daha sonra 1950'lerde hani eğitim almış Çinliler de geliyor. Mesela entelektüel kesim, üniversite.
Hı hı. Beyin göçü dediğimiz herhalde.
Evet.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra sadece işte Amerika'da yaşayıp zengin olma hayali kuran vasıfsız işçiler de geliyor. Bu şekilde üç ana akım var aslında.
Hı hı.
Bu bağlamda da tabii şimdi Çinlilere bakış açısı bir anda böyle hoşgörüyle başlamıyor hocam. Bu ırk kavramından kaynaklanan da bir ön yargı var diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve ırk kavramı 17. yüzyılda, 18. yüzyılda ortaya çıkıyor ve kelime kökeni olarak da başlangıç, orijin anlamına geliyor.
Hı hı.
Ama Avrupa tarihinden de gördüğümüz üzere ırk kavramı artık bir güç dengesi için kullanılmaya başlanıyor.
Hı hı.
Yani beyaz olan ırk ve beyaz olmayan ırklar diye ikiye ayrılıyor maalesef.
Evet.
Tabii bu bağlamda da beyaz ırk bir güç gösterisi yapmaya başlıyor.
Evet. Üstünlüğünü sağlıyor bununla.
Evet, bu şekilde üstünlüğünü sağlamaya başlıyor. Hatta şimdi Amerika'da Whiteness Studies, yani beyazlık çalışmaları adı verilen de bir çalışma alanı oluştu diyebiliriz. Bu çalışmalarda da sürekli beyaz ırkın üstünlüğünden bahseden <laughs> bakış açısının aslında ne kadar da yanlış olduğunu göstermeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani eğer diğer kategorilerde bir ırksa, işte hani bir kutucuk gibi işaretlenecek bir şeyse aynı şekilde beyazlık da bu şekilde ele alınmalıdır. Bir üstünlük taslama aracı olarak görülmemesi gerektiğini söylüyorlar.
Hı hı. Evet. Bütün ötekileştirilenler gibi en çok kabul ettiğimiz şeyler aslında stereotip dediğimiz veya işte böyle common sense dediğimiz, hani aklın yolu dediğimiz ve olduğu gibi kabul ettiğimiz şeyler aslında en ideolojik ve en çok eleştiriye açılması gereken şeyler sanıyorum. Mesela aynı şey hani toplumsal cinsiyet çalışmalarında da vardır. İşte heteroseksüeller, homoseksüeller, gayler, şunlar bunlar. Nedense hiç kimse birbirini tanımlarken işte hetero ya da şöyle böyle diye tanımlamıyor. Çünkü o normalimiz bizim nedense.
Doğru.
Değil mi? Beyazlık da aynı şekilde.
Doğru.
Ama evet, aynen, aynen.
Kabul edilmiş, önceden doğal kabul edilen olduğu için.
O normalizasyonlar, normalleştirmeler aslında biraz sorgulamaya açılması gereken, biraz böyle kırılıp içine bakılması <laughs> gereken şeyler.
Doğru.
Tabii ki bir kıstas olsun olmasın değil ama bu kıstaslar arasında ya da geçişlilik olmadığında çok böyle sert, net ve diğer her şeyi dışlayacak şekilde sınırlandırıldığında bu kavramlar beyazlık kavramı gibi, işte ne bileyim cinsiyet kavramları gibi, kadın erkek olmak gibi, hani kadın nedir erkek nedir dediğimizde de aynı şey var.
Doğru.
Çok net ve bunu yaparsan sen bundan çıkmış oluyorsun, ne olduğunda belli olmuyor dediğimiz yerler aslında biraz kırılmalı, biraz o sınırları eritmemiz gerekiyor sanıyorum.
Doğru. Doğru. Tolere etmemiz gerekiyor farklılıkları.
Evet. Yani mesela etnik köken düne kadar var olmayan, hani bundan 200 yıl önce var olmamış olan bir kavram ve etnisite için ne kadar çok temizlik yapıldı dünyamıza, temizliği tırnak içinde kullanıyorum tabii ki.
Doğru. Tabii ki.
Ne kadar çok acı çekti dünyamız. Yani 200 yıllık bir kavram için dünyanın herhalde yaratılışından beri insanoğlu <laughs> var olduğundan beri bu kadar acı çekmedi herhalde diye düşünüyorum.
Bu doğru, haklısınız. Bu beyazlık çalışmalarındaki eleştirmenlerin söylediği şeylerden bir tanesi de o kadar ırk bilinci hakim ki Amerikan toplumunda, yani kişinin cinsiyetini ya da işte geçmişini, milletini tanımadan önce sadece ırkına bakarak onu tanımladığını söylüyorlar mesela ve romanlarda da bunu çok sık görüyoruz aslında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Her ne kadar karakterler Çinli Amerikalı ya da Amerika doğumlu Çinli Amerikalılar olsa da hiçbir zaman beyaz karakterler tarafından Amerikalı olarak tanımlanmıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yeterince beyaz olmadıkları için diyeyim.
Evet. Hı hı.
Bunun tabii farklı örneklerini görüyoruz. Bu bağlamda da mesela karakterler Amerikalı olmak için ya da kendilerini Amerikalıymış gibi göstermek için çabalar sarf ediyorlar.
Neler yapıyorlar mesela, senin dikkatini çeken şeyler vardır mutlaka.
<laughs> Evet, yani bunlar tabii birazcık komik bile geliyor aslında okurken insana ama <laughs> mesela Çinli yemeği yemeyip pizza yiyerek Amerikalı olacağını düşünüyor ya da işte kıyafetlerini, geleneksel kıyafetlerini giymeyip o an işte Amerikan toplumunda ne modaysa o markaları giymeye çalışıyor filan.
Hı hı.
Ondan sonra bir de şöyle bir benzetme yapıyorlar. Kendilerini patlamış mısır diye tanımlıyorlar.
Hmm.
Yani içinde hem sarılık ve beyazlık barındırdığı için işte hem Asya kökenli kimliğinin de farkında ama mümkün olduğunca da beyazlaşmaya çalışıyor bir bağlamda.
Hı hı. Evet.
Burada kitaplarda bir de öne çıkan diğer bir tema da evlat edinme söz konusu hocam.
Hmm.
Tabii bu bir de ırklar arası evlat edinme söz konusu. Mesela bir işte Çinli Amerikalı karakterle beyaz bir kadının evliliğinde Çinli çocukları evlat ediniyorlar.
Hı hı.
Sonra biyolojik çocukları oluyor. O da beyaz oluyor.
Oluyor tabii.
<laughs> Ondan sonra tabii bunun dışarıdan bakıldığında o çocukların evlat edinildiği ya da işte beyaz bir çocukların olması o bizim alışık olduğumuz Amerikan ailesi portresine uymuyor aslında.
Evet.
Çünkü işte 1960'lara kadar Amerikan ailesine bakıldığında her bireyin kendi ırkı aynı ırktan gelen işte bir bütünlük resmi gibi görülüyor aslında.
Hı hı. Evet, karı koca birbirini sonsuz derecede sever.
Seven.
Hiç birbirlerine kötü bir söz bile söylemezler.
<laughs>
İşte ne bileyim asla aile içi şiddet yoktur. Çok demokratik bir ortam söz konusudur. Hep aklımızda kalan tipik Amerikan ailesi şeysi budur.
Evet. Ama aynen öyle.
Biraz hayal gibi sanki.
Bu romanlarda o kadar pozitif olduğunu söyleyemeyeceğim.
<laughs> İdeal. Evet.
Romanlarda aslında bu Çinliliğin getirdiği geleneklerin, göreneklerin aslında onların üzerinde bir ağırlık yaptığını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü kendilerini tam olarak ne beyaz Amerikalı gibi tanımlayabiliyorlar ne de işte Çinli taraflarını da inkar ettikleri için bir bakıma tam olarak bir kimlik karmaşası yaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Kendine ters düşmesi gibi bir durum oluyordur herhalde insanın. Sürekli kendiyle ilgili hani onunla doğmuş olduğun özellikle ilgili sürekli bir silme, yok etme, üstünü kapatma çabası insanı çok yorar herhalde.
Tabii ki. Doğru. Tabii ki, tabii ki. Yani bu mesela Demir atmak diye bir kelime geçiyor. Anchor kelimesi geçiyor.
Hı hı. Evet.
Ailelerini, geçmişlerini, nerede doğduklarını bilmedikleri için hani kendilerine bir güven alanı yaratamıyorlar bu nedenle.
Hmm. Evet.
Tabii bir boşluk duygusu oluşturuyor ama mesela bu kitabı göstereyim size hocam.
Evet, ben onun ismini de çok beğenmiştim.
<laughs> Eat Everything Before You Die, ölmeden önce her şeyi ye. <laughs> Bu romanda da mesela baş karaktere annesi diyor ki
<laughs> Yazarına baktım, pardon.
sen aslında şu anda bir köprünün üzerinde duruyorsun. Bir taraf Amerika, bir taraf Çin kültürü gibi düşünmelisin ama sen bu köprünün tam ortasında durmalısın diyor.
Hı hı.
Yani aslında her iki tarafta da bir uzlaşmaya girmesi gerektiğini vurguluyor.
Hmm.
Ama işte romanlarda da çok az karakter bunu başarabiliyor.
Evet.
Başaramayanlar yine böyle bu işte ikilemler, sorgulamalar devam ediyor. Ama bazılarında da hakikaten daha böyle ılımlı bir bakış açısıyla sonlanıyor.
Travmatik. Hı hı. Hı hı.
İşte kendi Çinli kökenlerini kabul edip Amerikan toplumunda yaşamaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Daha huzurlu <laughs> bitenler de var.
Evet.
Ama işte kişisel olarak da çok sorunlar, işte ben Amerikalı mıyım, Çinli miyim ya da kendimi nasıl tanımlamalıyım gibi kimlik sorunları da ortaya çıkıyor.
Hı hı. Bir de zaten Amerikalı olma kavramının kendisi herhalde biraz sorunlu.
Doğru. Evet.
Değil mi? Hani sorunlu derken komplike bir şey, karmaşık bir durum.
Doğru.
Çünkü o gelenlerin hepsi de zaten göçmen ve Avrupa'nın çok farklı yerlerinden geliyorlar.
Hı hı.
İtalyanı var, İrlandalısı var, İskoç'u var, İngiliz'i var, işte Fransızı var, sayamayacağımız kadar çok var.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı.
Ayrıca bir de kıta Amerika'sında yaşayan bir ırk var, insanlar var, vardı, sayıları azaltılmasına rağmen hala devam ediyor.
Evet.
İşte filmlerden bildiğimiz Kızılderililer veya şimdi onlara yerliler deniliyor.
Hı hı.
Hani iadeyi itibar gibi bir şey sanıyorum bu da. Ayrıca kendi getirtmiş oldukları, taşımış oldukları bir de siyahlar söz konusu.
Hı hı.
Meksikalılar ona keza. Yani sayamayacağımız kadar dünyanın herhalde bütün insanları ve ırkları burada bir şekilde toplanmış vaziyette ve bu aşamadan sonra artık Amerikalı dediğimizde tüm dünya dememiz gerekiyor herhalde.
Burada doğru. Evet. Evet. Doğru.
Ama yine de o whiteness, beyazlık üzerinden tanımlanıyor olması büyük bir baskı ve reddediş aslında tüm bu öte şeylere.
Evet. Beyazlık söylemi hep devam ediyor hocam.
Evet.
Yani
Ediyordur. Öyle tahmin ediyorum.
yani evet, <laughs> yoksa bu kadar işte çağdaş romanlarda bile, bunların hepsi 2000'den sonra basılmış romanlar, onlarda bile bu kadar fazla kaygı dile getirmezler de herhalde karakterler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Amerikalı olmak için, Çinli kimliklerini sorgulamak için vesaire. Bir de mesela tarih boyunca Çinli göçmenlere bakış açısı da zaman zaman değişiyor.
Hı hı.
Mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tamam hoş görüyorlar onları. Tamam buyurun gelin, hazır iş gücü olarak da gördükleri için 19.
Evet.
yüzyılda da bir ara izin veriyorlar. Ama baktılar ki 19. yüzyıldan sonra çok nüfusları arttı ve beyazların da işlerini ellerinden almaya başlayınca kota koymaya karar veriyorlar.
Hı hı.
Yasalarla gelişlerini engelliyorlar. Tabii bu Trump'ın da bu ara çok <laughs> sevdiği bir şey ama
Evet.
yani sonuçta ırka dayalı bir ayrımcılık da yapıyorlar yasa olarak. Göçmenlerin sayısına kota koyarak bunlara engel olmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Bir de hocam bu romanlarda şey de var. Mesela bu nesiller arası bir çatışma da var. Mesela yaşlı Çinli karakterlerle işte genç karakterler arasında da bir çatışma var.
Hı hı.
Çünkü yaşlı karakterlerin böyle artık Amerikalılaşma gibi bir dertleri hiç yok. Hatta çok doğru düzgün İngilizce de konuşmuyorlar. <laughs> Beni kabul eden böyle etsin gibi bir bakış açısı var.
Evet.
Onların hep hayallerindeki şey yeni, yani Çinlilerin, genç nüfusun hatta Çin'den biriyle evlenmeleri, geleneklerini, göreneklerini o şekilde devam etmelerini arzu ediyorlar.
Hı hı hı. Aman asimile oluyoruz derdindeler herhalde.
Hatta mesleklerine kadar karışıyorlar.
Evet.
Yani mesela iki romanda da şey diyor mesela, işte seni ben buraya niye getirdim, niye burada bu kadar sıkıntı çektim, senin doktor olman <laughs> gerekiyordu diyor. <laughs> Ama adam aşçı olmayı tercih ediyor. Tabii bu da çok stereotip bir şey.
Evet.
19. yüzyılda ilk geldiklerinden sonra bu demir yollarının yapımından sonra kendilerine başka iş alanları yaratmaya çalıştıklarında da bir etiketlendirme söz konusu.
Hı hı.
İşte Çinliler ya da Asya kökenli göçmenler sadece restoran işleri ya da işte çamaşırhane işleri falan gibi şeyler yaparlar söylemi de var bir yandan.
Hı hı.
Tabii ama romanlarda bir de şöyle bir şey var. Bu etiketlendirmeyi Çinli karakterler de artık beyazlara yapmaya başlıyor. Mesela romanda beyaz bir kadınla evli olan Carnegie karısına Blondie diye hitap ediyor.
Hı
Yani onun tam olarak beyazlığını vurguluyor.
hı. Evet.
Hani böyle bir tersine dönmüş bir etiketlendirme de var bir yandan.
Sarışın. Hı hı. Yani toparlayacak olursak zamanımız da çünkü daraldı.
Tabii buyurun hocam.
Aslında etiketleri iki yönlü okumak mümkün. Göçmenliği de belki iki yönlü okumak mümkün. Hani o köprünün üstündeki duruştan bahsettin kitapta.
Doğru. Hı hı.
Köprünün üstünde durmak, hani köprüde yürürken bir tarafa arkanızı dönersiniz, gideceğiniz yere yüzünüzü dönersiniz.
Evet.
Bu şekilde bir duruştan ziyade hani genellikle arafta olur
Evet doğru.
göçmen, değil mi?
Evet kesinlikle.
Getirdiği kültür eğer gittiği yerde kabul görmüyorsa, aşağılanıyorsa bunu saklamak, gizlemek yönünde bir girişimde bulunur ve Hani
Doğru. Kitapların da dolaylı olarak tavsiye ettiği şey her iki kültürün de zenginliklerini benimsemek.
evet. Tam evet. Çin kültürü çok kadim bir kültür bir kere zaten.
Evet, doğru.
Hani hem ben seni doktor olmaya getirdim. Orada da bir ironi var. <laughs> Sen aşçı oldun. O daha da ironik. Çünkü hem yemek kültürleri çok kadimdir hem de tıp kültürü. Yani tıbbi bilimlerdeki şeyleri.
Tabii ki. Hı hı.
Yani her alanda Çin aslında her zaman çok ilerideydi.
Tabii.
Ve dünyaya hediye ettiği birçok şey var. İşte tarihsel olarak da biliyoruz.
Hı hı.
<clears throat> Yani
Ve örnek azınlık olarak bahsediliyor onlardan, çalışkanlıklarından dolayı da.
evet, çok çalışkanlıkları dillere destandır.
Tabii şimdi her ne kadar çağdaş zamanlarda işte bu örnek azınlık söyleminden de çok rahatsız oluyorlar. Çünkü bu bizim üzerimizde baskı oluşturuyor diyorlar.
Hı hı. Evet. Herkes onların çok çalışmasını bekliyor mesela.
<laughs> Evet,
<laughs> Dünyanın en akıllısı olmasını bekliyor.
doğru.
Şöyle böyle, evet.
Tezimde sonuç olarak yani bu evliliklerin bazı sıkıntılardan geçtiğini, sadece işte özgür hayatın, Amerika'nın getirdiği özgür hayatın gibi şeylerin aslında yeterli olmadığını, Çin kültürüne dair bazı şeyleri kabulleniş göstermeleri gerektiği de vurgulanıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Köken önemli gibi görünüyor ama köken diğer her şeyi reddedecek veya sadece kendisini kabul edip diğer var olanları reddedecek şekilde olmamalı herhalde.
Doğru.
İnsan kendi kültürüne, diline elbette aynen ona sahip olmalı ve ondan vazgeçmemeli belki ama yeniliklere de açık olmalı sanıyorum, değil mi?
Tabii ki. Bir aidiyet duygusu hissetmek istiyorlar. Tabii ki. Kesinlikle. Aslında büyük bir zenginlik her iki kültürden bir şey de barındırmak.
Kesinlikle. Bizim kültürümüze de Anadolu'muza da çok benziyor.
Yani
Hani mozaik mozaik diye söylediğimiz şey.
doğru. Doğru.
Bizim de belki kendimize bu şekilde bakmamız iyi olur.
<laughs> Evet.
<laughs> Kabul etmemiz iyi olur. Ancak kabul ettiğimiz zaman zenginlik olur çünkü, değil mi?
Doğru. O zaman çünkü karakterlerde kendimizde iç huzuru o zaman bulabileceğiz.
Hı hı.
Aslında onları bir zenginlik olarak görüp benimsersek o zaman zaten bu karakterler de daha huzurlu bir şekilde yollarına devam edebiliyorlar toplumda.
Evet. Daha barışçıl, daha uyumlu, daha huzurlu bir toplum olması adına belki de.
Evet.
Özlemcim, çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim hocam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sağ olun davetiniz için. Teşekkür ederim.
Tekrar başka programlarda belki başka çalışmalarına buluşuruz. Sen bu çalışmalara etnisite ile ilgili çalışmalarına devam ediyor musun yoksa?
İnşallah hocam. Ediyorum hocam. Ediyorum.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Gerçekten çok keyif aldım ben de. Evet, programımız burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Doktor öğretim üyesi Özlem Gümüşçubuk'a tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine çalışmalarında başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.